Merhabalar, Eser'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için çok farklı bir kurabiye tarifi hazırladım. Hazırdan hiçbir farkı olmayan görüntüsü ve lezzetiyle eminim ki sizlerin de favorisi olacak. Buyurun hemen tarifimizin yapımına başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine oda ısısında güzelce yumuşamış olan 190 gram tereyağını ekliyorum. Gördüğünüz gibi yağımızın kıvamı oldukça yumuşak. Bu kurabiye tarifini yapacaksanız mutlaka yağının bu şekilde yumuşamış olmasına dikkat edelim. Tereyağını spatula ile şöyle bir karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimi ilave ediyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı pudra şekeri ve 1 su bardağı nişasta ekleyip spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar kanalıma abone olup destek verirlerse sevinirim. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tüm malzemelerimi krema kıvamına getirdikten sonra üzerine un ilavesi yapmaya başlıyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde ekliyorum. Tarifimde kullanmış olduğum malzeme listesini açıklama bölümüne ekliyor olacağım. Kaçıran arkadaşlarımız oradan bakabilirler. Undan bir miktar daha ekledikten sonra artık spatulayı çıkarıp elle yoğurma işlemine geçiyorum. Hamurumuz yumuşak ve şekil verilebilecek kıvamda olacak. O yüzden un miktarını dikkatli şekilde ekleyelim. Ben bu tarif için toplamda 3-3,5 su bardağı kadar un kullandım. Un miktarı markaya göre değişiklik gösterebilir. O yüzden dikkatli şekilde ekleyelim. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra şöyle sizlere hemen kıvamını göstermek istiyorum. Hamurun birbirine yapışan güzel bir kıvamı var. Kurabiyemiz iki renkli olacağı için hamuru ortadan ikiye ayırıyorum. Ve beyaz olan kısmını ayrı bir borcama alıyorum. Kakaolu kısmı için de 2 tepeleme yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ve hamurumu güzelce yoğuruyorum. Eğer kakaonuz hamuru sertleştirirse kıvamını ayarlamak için azar azar sıvı yağ ekleyerek yumuşak bir kıvama getirebilirsiniz. Ben hamuru güzelce yoğurdum ve istediğim kıvama geldi. Hemen hamuruma şekil vermeye geçiyorum. Yağlı kağıdın üzerine öncelikle beyaz hamurumu yerleştirdim ve üzerini kapatıyorum. Merdane ile istediğim ebatlarda büyütüyorum. Hamurun her tarafını eşit kalınlıkta olacak şekilde büyüttüm. Beyaz olan hamurumu kenara alıyorum ve kakaolu hamurumu da aynı şekilde büyütüyorum.
İki hamurumu da aynı şekilde büyüttükten sonra hemen şekil verme aşamasına geçiyorum. Hamurlardan kalıp kesmek için normal klasik su bardağı kullanıyorum. Siz kurabiyenizi farklı ebatlarda yapmak istiyorsanız çay bardağı veya farklı bardakları da kalıp olarak kullanabilirsiniz. İki hamurumu da kalıp olarak kestikten sonra bir beyaz hamur bir de kakaolu hamur olacak şekilde üst üste yerleştiriyorum. Bu işlemleri hızlı yapmanız gerekiyor. Hamurumuz yumuşayacağı için gevşeyebilir. O yüzden hamurumuzu hızlı bir şekilde üst üste yerleştirelim. Hamurların tamamına şekil verdikten sonra hemen streç filme sarma işlemine geçiyorum. Hamurumuzun alt kısmına ağırlık bindikçe genişledi. O yüzden altını ve üstünü aynı kalınlığa getirmek için düzeltiyorum. Daha sonra da streç filmin içerisine sarıyorum. Ve tekrardan şeklinin düzgün olması için elimle bastırıyorum. Hamura güzel bir şekil verdikten sonra buzdolabımızın dondurucu bölümünde 30 dakika bekletiyorum. 30 dakika sonra kurabiye hamurumuz hazır. Hemen bekletmeden kurabiye hamurumu yan olacak şekilde bıçakla kesiyorum. Bu arada beni hangi şehirden, hangi ülkeden takip ediyorsanız yorumlar kısmından belirtirseniz çok mutlu olurum. Yine aynı şekilde tarifim hakkında kafanıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Kurabiyelerimi kestikten sonra hemen yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Kurabiyelerimin hepsini tepsiye yerleştirdim. Önceden ısıtılmış 190 derece alt üst ayar fanlı fırında pişirmeye gönderiyorum. Çok kısa sürede pişeceği için başından ayrılmamanızda fayda var. Yaklaşık 12-13 dakika içerisinde pişecektir. Hemen kurabiyelerimi fırına gönderiyorum. Kurabiyelerim artık hazır. Gördüğünüz gibi harika görünüyorlar. Kurabiyelerim tamamen soğumuş durumda. Çocukların ve sizlerin de severek tüketeceği çay saatlerinizde harika gidecek bir kurabiye tarifi oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan arkadaşların yorumlar kısmında düşüncelerini bekliyor olacağım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.
Bugünlük de bir tarifimin daha sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.